Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Barış. Bugün sizlere bir tane ürün tanıtımıyla geldim. Tlyard firmasından e, incelemem için bir ekran gönderildi bana. Bu ekranı aracıma bir montaj yapıp e, bu ekran hakkında bilgiler vermek istiyorum size. Önce kutu açılımına geçelim. Bakalım içinden neler çıkıyor ekranın. Bir adet kitapçığımız. Bu aracın trimlerini sökmek için aparatımız. Ekranımız bu şekilde. Bu da bağlantı kabloları ve bir de adet de telimiz var. Arkadaşlar bu ürünü beğenirseniz eğer Tlyard'dan vereceğim linkte sipariş verebilirsiniz. Sipariş aşamasında ŞarjdaHayat indirim kodu ile yüzde yirmi sekiz bir indirime sahip olacaksınız. Ee, yaklaşık seksen iki dolar bir indirim olacak. Bu indirim için açıklamaya link, linkini de bırakacağım. İndirim kuponunu da yazacağım. Bir de arkadaşlar bu ürünler hakkında şöyle bir bilgi edindim. Ee, daha önce bu ürünleri kullananlar var mı diye internette bir araştırma yaptım. Türkiye'de çok az insan hani aracına ekran takıyor ama yurt dışında globalde çok fazla ekran takan var. Ve bunlar hakkında bir şikayet var mı yok mu diye bir araştırma yaptım. Daha önce bu ekranları takıp da aracım garantiden çıktı, sakın bu ekranları takmayın, herhangi bir olumsuz haber ya da bir içerik görmedim. Tesla'nın bu konuda da bu ekranları takarsanız aracınız garantiden çıkar, kesinlikle takmayın diye de bir uyarısı da yok. Ve soket sokete montaj olduğu için de araca herhangi bir kesme biçme gibi bir hasar da vermiyoruz. O yüzden gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii kullanmak isterseniz eğer. Tabii ki de tercih sizlerin, kullanıp kullanmamak sizlere kalmış. Ben şimdi e, ekran montajına geçeceğim. Detaylı bir şekilde o da nasıl montaj yapılır, montajdan sonra ise nasıl kullanılır, bize ne gibi artıları ne gibi eksileri var, bunları da size detaylı bir şekilde göstereceğim. Hadi şimdi montaja geçelim. Arkadaşlar bunu sökerken şu, şu bölüme sokmaya sokacağız. Şuradaki tırnağı. Ben ilk buraya sokmaya çalıştım. Olmadı, buradan. Yani şunu şuradan soktuğumuz zaman açılıyor. Bu şekilde. Komple burayı çıkartıyoruz. Şimdi diğer kapıya geçeceğim. O tarafı açacağım. Ee, şimdi bu şekilde ön tarafı söktüm. Buradan Buradan kablo çekmeye başlayacağım. Buradan böyle gelecek kablolar. Sonra buradan şu aşağı gelecek ve e, montajı yapacağız o şekilde. Şu yukarıdaki fitili çıkartıyoruz şöyle. Hemen çektiğimizde geliyor fitil. Sonraki buradaki kutuyu çıkartacağız. Bunu da böyle çekince geliyor. Bu şekilde burası da çıktı. Yani kabloyu buradan gelip şuradan sokup buradan böyle sokup buradan çıkartıp aşağı indireceğiz. Şu şurası var. Burayı sökmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şöyle bir tornavida ile şuradan çektim ve geldi. Tamam.
Şimdi şuradan açtıktan sonra burayı elle çeke çeke bu bölüm açılıyor. Kablomayı bu bölüme yapacağız. Şu bölümü şuraya takacağız. Arkada da şuradaki jack'a takacağız ve montaj bitecek. Bu bakımdan burada da kablolamaları görebiliyoruz. Burası açık. Şimdi şuradan kabloyu çekip buraya getireceğim. Montajını yapıp ekranı takacağım. Şimdi tel vasıtasıyla ilk önce şuradan e, şu kapıyı açayım. Şu aradan teli sokup buradan çıkartıyoruz. Sonra alttan kablo gözüküyor. Buradan devam. Alttan şurada da kablo gözüküyor. Buradan devam. Buradan devam. En son buradan çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Teli bantlayarak yapıyoruz. Bir tanesini bantladım. İkili yaptığım zaman geçmedi. Şöyle geçmedi. Tekli yaptığım zaman geçti. Aklınızda bulunsun. Ee, şimdi buradaki bağlantıyı yapacağım. Daha sonra ekranı takacağım. Çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim böylelikle. Bu takma işlemini yapmadan önce güven, güvenlikten gücü kapat diyelim. Güç kapandı. Daha sonra buradaki şunu çıkartıyorum. Çıkarttım. Buraya bunu takıyorum. Bu beyazı da bunu da bu beyaza takıyoruz. Daha sonra bu maviyi bu maviyi de şu içerideki beyaza takıyoruz. Şuradaki beyaz şuraya. Şuraya takıyoruz. Bu burası boşta kalıyor. Başka bir cihaz takmak için bu. Bunu da şuraya takıyorum. Şimdi burayı toparlayıp ekranı bağlayacağım. Şu şekilde bağlantısını yaptım kablonun. Ekrana görüntü geldi. Şimdi bu kabloyu burasını düzelteceğim ve bu üstü takacağım. Arkadaşlar ekranı taktım. Buradaki kabloları da güzel bir şekilde, gözükmeyecek bir şekilde gizledim. Şöyle. Şimdi üstüne gri kapağı da takıyoruz ve olayı bitiriyoruz. Evet. Üst taraf oturdu. Herhangi bir sıkıntı yok. Ekran oturdu.
Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle genişten de göstereyim görünüşünü. Herhangi bir kablo da gözükmüyor. Direksiyonum açısını tam ona göre ayarladım. Yani böyle tuttuğum zaman gözükecek şekilde hiç görüş açımı engellemiyor. Buradaki görüş açımı da engellemiyor. Neyse o şekilde. Sadece altı küçük ince bir direksiyonun olduğu yere ince gözükecek şekilde gözüküyor. İlk izlenimim gayet olumlu. CarPlay bağlı diyor. Onu bir deneyelim. Aha, karga arabanın camında. Git lan. <laughs> Camı üstünde karga. Koyacak başka yer bulamadım mı? Şimdi Bluetooth'tan telefonuma girdim. Ee, direkt bunu gördüm zaten. B T Link diyor. CarPlay çıktı. Bağlan diyorum. Evet, CarPlay ekranıma geldi. Şu an telefonumun ekranı CarPlay olarak açıldı. Gecikmesine bakıyorum. Fena değil. Bakın. A B R P'yi buradan kullanmak için çok güzel oldu. Ben sürekli A B R P kullanıyorum. A B R P direkt otomatik son yaptığım şeyi burada gösteriyor. Yani bu ekranda A B R P kullanıp burada da Tesla'nın kendi navigasyonunu kullanabilirim. Hiç başka bir şey yapmadan. Yani bu ekranın avantajı o olabilir benim için. Buradan normal navigasyonuma girerim. Buradan da CarPlay kullanırım. CarPlay'den işte, e, A B R P'den gideceğim rotayı hesaplattırırım. Mesela şimdi telefondan bir A B R P'yi açayım. Örnek veriyorum, Edirne diyorum. Plan diyorum. Evet, planlıyor. Telefonumdan planladım. Direkt otomatik CarPlay'imde, yani bu ekranda onu gösterdi. Sürüş diyeyim. Bakın direkt geldi. Ya bu benim güç, benim için güzel bir özellik. Sürekli A B R P uygulaması kullandığım için sorunsuz bir şekilde bu ekranda bunu kullanabilirim. Yani benim için artı bir özellik oldu bu. Sırf şu özellik için bu ekran alınabilir. Özellikle uzun yolda A B R P kullanmak isteyenler varsa, biliyorsunuz Tesla'nın ekranında tam verimli kullanamıyoruz A B R P'yi. Sürekli kapanıp kapanıp duruyor ama burada CarPlay olduğu için güzel bir şekilde sorunsuz bunu açacak. Şimdi aracın klimasını açtım. Önümde bir engel var mı?
Altında havalandırmalar geliyor. Yani buradan hava çıkışı var. Yanlardan hava çıkışı var. Ekranın şuradaki altında deliklerden hava çıkışı var. Benim hava akışımı aslında engellemiyor. Bu bakımdan da iyi. En azından klimaya bir engel yok. Zaten hiçbir zaman yüzüme vurdurmuyorum. Şöyle baktığımızda açıda fena durmuyor. Bir hareket edelim. Vitesimizi aldık.
Yüz metre içinde, sağa dön Turgut Özal Bulvarı'na.
Kendi hoparlörü var. Kendi hoparlöründen geldi o ses. Evet, bu ekrandan CarPlay'i göstermesi o hoşuma gitti açıkçası.
Hafif sağa dön.
En azından A B R P uygulamasını e, ne bileyim Yandex kullanmak isteyenler Yandex uygulamasını kullanabilirler. Klasik CarPlay geldi. Tabii ki Tesla'da bunlara pek ihtiyacımız yok. Tesla'nın kendi e, ekosistemi telefon bağlamak için gerekli değil. Yani o işlemi çözüyor Tesla. E, böyle kullandığım zaman hızı gösteriyor. Dereceyi gösteriyor. Yoldaki anlık tabelada elli diyor. Bakın burada da elliyi gösteriyor. Aracın hızını da gösteriyor. Dış sıcaklığı gösteriyor. Kalan menzili ve bataryayı gösteriyor şurada. Vitesi gösteriyor bu ekranda. Bu CarPlay ekranı olduğu için böyle gösteriyor. Bir de bunu şey yapalım. Ee, CarPlay değil de aracın ekranına nasıl geçeceğiz? Sanırım şu. Evet, buna bastığımızda da mesela sinyal verdiğimde sinyali gösteriyor. Ee, başka? Buradaki detayda frene bastığımda fren lambaları da yanıyor. Heh, otomatik pilota aldım aracı elliye. Bakın otomatik pilot ışığı var. Otomatik pilot ışığı burada da gözüküyor ekranda. Burada otomatik pilot uyarısını da veriyor. Yani otomatik pilot yandan geçerken araçları gösteriyor bakın. Sağda araç var diye. Genel görünüş şu, tam şu an göz hizamda tutuyorum kamerayı. Tam P O V pozisyonu bu aslında kullanım olarak. Yani görünüşü bu şekilde P O V pozisyonunda. Bilmiyorum, bence hoş durdu. E, orada bir ekran olması fena bir his değilmiş. Yandaki araçları böyle gösteriyor. O an sinyal verdiğimde bakın araç var diye kırmızı bir şekilde uyarı da verdi bana. Kör nokta uyarısı verdi. Bakın bir daha verdim. Yanımda bir araç varken kırmızı orada kör nokta uyarısı veriyor.
Mesela verdim. Orada kırmızı gösteriyor. Hani yanda araba var, gitme diye kırmızı uyarı veriyor. Aynı şu ekrandaki verdiğini orada da veriyor. O da güzel bir detay olmuş. Lastik basınçlarımız var.
Bir kilometre içinde, hafif sola dön Turgut Özal Bulvarı.
CarPlay arkada çalışmaya devam ediyor. Bu ekrandan yandan çekiyoruz. Şuradan navigasyona tıklıyoruz. CarPlay geri geliyor. Muhtemelen bunu da e, tek full ekran aç. Evet, full aç, full ekran açabiliyorum CarPlay'den de aynı navigasyonu. Ben bu özelliği sevdim. Yani şurada CarPlay görebilmek benim açımdan güzel. Ekran dokunmatiği e, muazzam ötesi hızda değil ama çok hafif bir gecikme var. Bunu söyleyeyim. E, onun dışında parlaklık hissi güzel. Parlaklık ayarlarını da ayarlayabiliyoruz. Tema ayarları var. Normalde Tesla kullanıcı, kullanıcıları burada bir ekran olmasına ihtiyaç duymuyor. Ya ben de hiç duymadım bugüne kadar. Ama açıkçası şimdi şurada CarPlay kullanabilme hissini de sevdim. Hız kilometre senkronu da birebir uyuyor. Yani bu ekranı ben niye kullanırım? Buradan hızı kontrol etmek için kullanmam. Buradan tamamen e, CarPlay'i kullanabilirim. Oradaki A B R P uygulamasını kullanabilirim. Yoksa yolda giderken hani zaten gözümün ucunda olduğunu bu ekrandaki hızı görebiliyorum. Ama bence güzel bir aksesuar oldu. Ben beğendim. Şuradaki tüm detayları güzel bir şekilde görüyorum. CarPlay ekranının detaylarını. Şimdi şey de söyleyeyim. Ekranın duruşu kibar duruyor. Yani aksesuar olarak burada bir kaba bir ekran gözükmüyor. Sanki daha önceden orada varmış gibi bir aksesuar hissi verdi bana. Yandan baktığımda yani şu direksiyon açısına da uyumlu bir ekran. Şimdi diğer tema varmış. Diğer temaya da bir girdim. Diğer tema böyle bir görüntüsü var bunun. Ee, burada güç gösteriyor. Bunun gündüz, gece, siyah, beyaz diye renklerini de seçebiliyorsunuz. Buraya hız geliyor. Buraya da şey geliyor. Jeneratif frenlemeyi gösteriyor burada. Güç ve geri kazanımı gösteriyor. Bu şekilde de kullanılabilir. Sanki devir saatiymiş gibi. Şuraya sinyal geliyor. Evet, mesela yolda görmek istemiyorsak da buradan çekip şuradan kapatılabiliyor ekran. Tekrar dokunduğumuzda açılıyor. Hmm, bunu da night yaparsak sürekli siyah çıkacak. Evet, böyle. Böyle de fena olmuyormuş sürekli siyah olduğunda.
Ekranın sağından ve solundan yanından araç geçtiği zaman şu kapılardaki kör nokta kırmızı yandığı zaman burada da uyarı veriyor. Arkadaşlar o da güzel bir detay bence. En azından gözünüzün ucundayken e, kör noktalarındaki uyarıları da görmüş oluyoruz böylelikle. Şu açıdan baktığımda gözümü hiç sağa döndürmeden hızımı, aracın bilgilerini görmek aslında fena değilmiş. Yani keşke Tesla'da böyle bir şey yapsaymış. Bence güzel bir detay, yani sevdim. Hız verdiğim zaman şuradaki güç ekranı da artıyor. Bakın arttı. Şu an bıraktım, yeşile döndü. Buradaki ibareyi burada da görebiliyoruz. Şu mevcut sürüş gibi detaylar burada da trip olarak gösteriyor. Ortalama hızı ve süreyi gösteriyor. Mesela bu Tesla'da böyle bir özellik yok ama burada ortalama hızı gösteriyor. Bu da mesela ince bir detay. Yani ekran hakkında genel düşüncelerim bu şekilde. Daha çok, yani çok fazla deneyimleyemedim. Sadece taktım ve biraz hareket ettim. Genel izlenim olarak güzel gözüküyor. CarPlay kullanabilmek güzel. Ekstra bir özellik benim için. Eğer ürünü beğendiyseniz aşağı sabitlediğim linklerden ulaşabilirsiniz. Şarjda Hayat koduyla da yüzde yirmi sekiz indirimle alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.